Memlekette kumarın bu denli yaygınlaştığını görse Resulullah sokaklarımızda. Dönüp demeyecek mi bize az önce okuduğunuz ayette ben bu kumarı size yasaklamadım mı? Siz nasıl Müslümanlar haline geldiniz ki bir de kumarın başına milli ifadesini getirdiniz, piyangoya milli piyango dediniz. Nasıl bir toplum haline geldiniz ki kendi genç nesillerinize içkiyi sunuyorsunuz, onları yoldan çıkarıyorsunuz. Kendi genç nesillerinize kumarı sunuyorsunuz, onları yoldan çıkarıyorsunuz. Sonra yürüse Resulullah, sokaklarımızda devam etse, faiz hanelerimizi görse Resulullah, ceplerimizdeki faizli kredi kartlarımızı görse, evlerimizi faizle aldığımızı, düğünümüzü faizle yaptığımızı, bayramda bayram kredisi, kurbanda kurban kredisi, umrede umre kredisi, hacda hac kredisi aldığımızı görse Resulullah, asli ihtiyaçtır ev alabiliriz, efendim asli ihtiyaçtır araba alabiliriz, şunu alabiliriz, neredeyse haram diyecek faiz kalmamış bir hale getirdiğimizi görse, demeyecek mi Resulullah, ey ümmetim ben size bir kitap getirdim, o kitabın içerisinde وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا ayeti vardı. اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer gerçekten müminseniz faizi terk edin. Eğer bunu yapmazsanız Allah'a ve Resulüne savaş ilan etmiş olursunuz ayetini ben size getirmedim. Bakın hiçbir günah için kullanılmıyor. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Faiz için Allah'a ve Resulüne harp ilan etmek, savaş ilan etmek olarak kullanıyor. Yürüse Resulullah, zina hanelerimizi görse, وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, zinaya yaklaşmayın ayetine rağmen zinanın bizim için suç bile sayılmadığını görse Resulullah, zinahanelerde çalışan kadınlara vesika isimli kimlik verildiğini, zinadan kazanılan paranın vergiye tabi olduğunu görse Resulullah, ne cevap vereceğiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a? Yürüse Resulullah, cuma namazının ezanı okunurken camiye bile gelmeyen gençlerimizi görse Resulullah, ne cevap vereceğiz?